Kendinize güvenmiyor musunuz? Stoacı felsefe daha güçlü hissetmenize yardımcı olabilir. Sizi daha güçlü ve özgüvenli kılacak bu yedi kuralı uygula. Kontrol et enerjini değiştirebileceğin şeylere. Harca, seni zorlayacak şeyleri yapmaktan kaçın. Onay bekleme. Başkalarının fikri yerine kendi fikirlerine odaklan. Kendine şefkat göster. Hata yapınca öğren ve kendini suçlama. İç başarı önemli. Kazandığın bilgi ve değerlerinle gurur duy. Değişimi kabul et. Her şey gelip geçici, anın tadını çıkarmaya çalış. Açık ol. Duyguların yerine durumun nasıl işlediğine odaklan. Kusurları kabul et. Herkes hata yapar, bundan ders çıkarmaya çalış, bu seni öne çıkartacak. Kendini başkalarıyla karşılaştırma. Herkesin kendine özgü yetenekleri ve deneyimleri vardır. Başkalarıyla kıyaslamak seni mutsuz eder. Kendi yoluna ve gelişimine odaklan. Kendini geliştirmeye devam et. Yeni şeyler öğrenmek ve becerilerini geliştirmek, özgüveni artırmanın en iyi yollarından biridir. Seni ilgilendiren konularda oku, kurslara katıl veya yeni hobiler edin. Unutma, stoacılık zaman alan bir felsefedir. Bu kuralları hayatına entegre etmek ve sabırlı olmak önemlidir. Zamanla daha güçlü, daha dayanıklı ve kendine güvenen bir birey haline geleceksin.